Bursa'nın Osmangazi ilçesinde bir iş hanında çıkan yangın, itfaiye ekiplerince söndürüldü. Yangın sonrası yapılan kontrollerde, bir kadın cesedi bulundu. Olay, merkez Osmangazi ilçesi Ahmetpaşa Mahallesi Fevzi Çakmak Caddesi üzerinde bulunan bir iş hanında meydana geldi. İş hanından dumanlar yükseldiğini gören görevli, durumu yüz on iki acil servis hattına bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Prizden çıktığı öngörülen yangın, itfaiye ekiplerince kısa sürede söndürüldü. Yangın sonrası ekipler, dumanları boşaltmak için pencereleri açmaya başladı. Ekipler, pencereleri açtığı sırada yerde hareketsiz yatan bir kadın olduğunu fark etti. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde, kırk yaşındaki Sinem Ablay'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bir buçukta girmiş bayağı. Bir arkadaşla uğraşıp.